Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bilinçaltı hayatımızı nasıl yönetiyor? Şunu düşünmenizi istiyorum önce hepimizden. Hepimiz anne babamıza benzeriz veya akrabalarımıza benzeriz. Yani bu genetik olarak birbirimize ne yaparız? Benzeriz. Çünkü annemiz babamız bize genetik olarak kendi genetiklerini aktarırlar. Aynen onun gibi doğduğu zaman insan evladı ilk önce şöyle bir bilinçaltı, burası bir bilinçaltı diyelim. Bilinçaltı oluşur 0-6 yaşına kadar. 0-6 yaşına kadar tertemiz bir beyaz kağıt gibi düşünürsek doğan bebeği ne yapıyor anne baba? Buraya bir sürü kodlar yükleniyor. Anne babanın bilinci, anne babanın çocuğa söyledikleri, anne babanın anlattıkları, korkuları, hayat tarzı, yaşam tarzı ne varsa bu çocuğa 0-6 yaşında ne yapıyor? Aktarılıyor anne baba tarafından. 0-6 yaşından sonra bu bilinçaltı aslında 0-6 yaşına kadar açık. 0-6 yaşından sonra bu bilinçaltı kapanır ve buraya bilinç yerleşir. Artık bilinç vardır. 0-6 yaşından sonra bilinçaltımız vardır ve bilincimiz vardır. Bilincin de burada şeyleri vardır, şuaları vardır. Yani ne yaparız? Görürüz, işitiriz, duyarız, koku alırız, tat alırız. 5 tane duyu organlarımız vardır. İşte insani olarak entelektüel okuruz, tedebbür, tezekkür, tefekkür, taakkul, tafakkur şeylerini yaparız bir de. Bir sürü o şeylerimiz de vardır. Fakat bu bilinç kendisini ne düşünür? Ben düşünüyorum, ben yapıyorum, ben anlıyorum diye düşünür. Fakat bu bilinci yöneten şu bilinçaltıdır. Bilinçaltımıza 0-6 yaşına kadar neler yüklenmişse bu bedeni o yönetir. Yani bedenimiz aslında kuantum fiziğine göre mikroskobik dengenin en altına indiğinde aynı bir ışık gibi ışık saçar. Aynı bir dalga gibi ışık saçar. Sürekli hareket halindedir. Atomlarımız, protonlar, nötronlar hepsi hareket halinde. Yani bir hem dalgayız hem parçacığız ya. O dalga halini görmek istediğimiz zaman karanlıkta eğer insanı özel bir ışık altında tutulduğu zaman Rusya'da 1934'te ismi Semyon, soyadını şu an unuttum. Bir bilim adamı insanların nasıl bir ışık yaydığını görüntüleyebilmiş bunu 1934'te. Yani ışık dediğimiz şey de aslında bizim hangi dalgada olduğumuz, yüksek dalgada mıyız, aşağı dalgada mıyız bunu belirler.
Yani bilinçaltımız bizi, bilincimizi yönetir. Bilincimiz bilinçaltıyla beraberdir. Yani bilinçaltının evet dediklerini bilinç evet der. Halbuki bilinç ne zanneder? Kendisinin düşündüğünü zanneder. Kendisinin bir şey istediğini zanneder. Kendisinin bir şey yaptığını zanneder. Halbuki bilinç, bilinçaltının yönetimi altındadır. Asla bilinçaltının yapmak istemediğini bilinç yapamaz. Mesela çalıştığınız işten hoşlanmıyorsunuzdur. İşten çıkmak istersinizdir ama bilinciniz bunu asla yapmaz. O kadar çok korkar ki çünkü bilinçaltınız buna asla müsaade etmez. Ve yaşadığınız ülkeden, yaşadığınız şehirden asla hoşlanmıyorsunuzdur. Oradan ayrılmak istiyorsunuzdur. Bilinç bunu ister ama bilinçaltı asla buna müsaade etmez. Niçin? Çünkü 0-6 yaşında kodlanmış olan korkularımız bizi sürekli yönetir. Ama biz ne zannederiz? Biz zannederiz ki ben büyüdüm ve ben düşünüyorum, ben anlıyorum, ben yapabiliyorum, ben artık büyük bir insan olarak kendi hayatımı yönetebiliyorum varsayımına ne yaparız? Aldanırız. Ve ne yaparız? Aklımıza gelen düşünceleri sahip çıkarız. Bir düşünce aklımıza geldi, düşünüyoruz. Bir düşünce aklımıza geldi. O düşünceye akıl hop deyip hemen sahip çıkıyor. Diyor ki bu benim düşüncem. Ve bu düşünce halbuki orada durduğu yok. Düşünce buradan çıkıp gidiyor. Başka bir düşünce geliyor. Başka bir düşünce. Düşünce akışı hiçbir zaman durmuyor. Ve ne yapıyoruz? Günde 70 bin 90 bin arasında düşünce gelir geçer, gelir geçer, gelir geçer. Fakat bu düşüncelerin içinde sadece bilinçaltının izin verdiklerini bilinç evet der ve bizi yönlendirir. Düşünmez miyiz? Hani hayatta akademik kariyer olarak o kadar çok okumuş insanlar, o kadar çok diplomaları olan insanlar, profesörler, şunlar bunlar. Ama bir bakıyorsunuz ki hayatında istediği hayatı yaşamıyordur insan. İstediği büyük, büyük şeylere ulaşamamıştır. Ama bazı insanlar vardır, ilkokul mezunudur ama istediği hayatı yaşıyordur ve istedikleri şeyleri yapabiliyordur. İşte bu hakkında ne düşünürüz biz? Nasıl olur böyle bir şey? Yani bu insan bu kadar okumasına rağmen neden istediği hayatı yaşamaz da öbürü sıradan bir insan olduğu halde istediği hayatı yaşayabilir? İşte çünkü bu bilinçaltı bizi ne yapar? Bizi tutsak altında tutar ve biz bu bilinçte halbuki ne zannederiz? Tutsak olmadığımızı sanarız ve sürekli bir şeyler yaptığımız zannına kapılırız. Halbuki sadece zandan ibarettir. Ne yapıyoruzdur? Günde düşündüğümüz 70 bin ile 90 bin arasındaki düşüncenin maalesef %90'ı Bizi hani bir önceki videoda anlattığım gibi ya geçmişin pişmanlığında ya geleceğin kaygısında tutuyordur ve hani şimdi ve buradayı sürekli kaçırırız. Halbuki insanın şimdisinden başka hiçbir şey yoktur. Ne geçmişi vardır ne geleceği vardır. Geçmişi hatırlayın şimdi. Hatırladık bir geçmiş diyelim. Nerede o geçmiş? Yok. Getirebiliyor musunuz? Getirebiliyor muyuz şimdiye buraya? Mümkün değil. Geleceği hatırlayalım. Buraya getirebiliyor muyuz? Yok. O geçmiş de şimdi ve buradadan geçiyordu ve o zaman şimdiydi. O gelecek de geldiğinde şimdi olacak. Her zaman insanın tek bir noktası vardır. Tek bir yapabileceği hareket noktası vardır. O da şimdidir. Başka hiçbir şey yoktur insanın elinde. Ne geçmişi vardır, ne geleceği vardır, ne korkuları vardır, ne öfkesi vardır, ne aklından geldiği hiçbir şey aslında doğru değildir. Sadece bir hayalden öte, hayalden ibarettir. Aklımıza bir sürü şey gelir, düşünürüz. Benim hakkımda şöyle düşünüyor, böyle yapıyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor bir insan hakkında. Ve şunlar oldu, bunlar oldu, onlar oldu, onlar oldu yazıyoruz, yazıyoruz, yazıyoruz. Halbuki değil. Gerçek bu değil. Gerçek sadece şimdiye odaklandığında hayat yaşarsın. Yoksa sürekli düşüncede olursak ne zannederiz? Düşünürsek iyi olduğumuzu zannederiz. Düşünürsek iyi olacağımızı zannederiz. Düşünerek bir yerlere varacağımızı zannederiz. Halbuki tasavvufta ne deniyor? Düşünceyi durduracaksın. Tam tersine kalbine soracaksın. Bir şey yapacağın zaman kalbine sor, kalbine danış. Bir sus, bir sustur, zihnini sustur. Bu durmadan konuşan zihnin var ya, onu susturacaksın. Geceleyin bunu çok tavsiye ediyorum. Geceleyin gece 3 ile 5 arasında teheccüde kalktığımızda namazı kıldıktan sonra gözümüzü kapatıp bir sessizlikte sadece ve sadece düşüncelerin geçmesine izin vererek, düşünceler mutlaka olacak. Çünkü düşünmeden duramaz. İnsanın aklı düşünmeden duramaz. Bunun imkanı yoktur. Onu susturmanın imkanı yoktur. Sadece şunu bileceğiz. Ben şurada bir gözüm. Şöyle bir gözüm ben burada. Yani ben neyim? Şahidim. Nereye şahidim? Düşüncelerime şahidim. Düşünceler geliyor, geçiyor. Geliyor, geçiyor. Gökyüzü. Yani sen gökyüzüsün. Gökyüzünden bulutlar geçiyor, yağmur yağıyor, gök gürlüyor, şimşek çakıyor, her şey oluyor. Ama ne yapıyor? 5 dakika sonra ay apaydınlık oluyor. Güneş açıyor, onlar geçti gitti. Ama insan ne yapıyor? İnsan şu gözcü, şahit, Kur'an'da diyor ya, İnsan nefsine şahittir. Çeşit çeşit mazeretler atsa da kıyamet günü kendisi şahitlik yapacak yaptıklarına. Ve aslında insan kendisinin ne yapıp durduğunu çok iyi biliyor. Ve bu dünyaya sahip olmaya gelmedik, şahit olmaya geldik derken tam da bunu kastediyoruz. Bizim düşüncelerimiz, ne düşüneceğimizi biz bile bilmiyoruz. Daha düşünce aklımıza gelmedi. Düşünün, bu beyin bir düşünce daha gelmeden şu an herkes kendisine bir kontrol etsin. Beyninizi bir kontrol edin, aklınıza bir düşünce daha gelmeden hangi düşünce geleceğini bilebiliyor musunuz? Mümkün değil. O düşünce aklınıza geldiği an vardır aklınızda. Yani sizin ne düşüneceğinizi siz dahi bilemiyorsunuz. Düşünce gelir, geçer. Gelir, geçer. Bu sizin elinizde olan bir şey değil. Ve asla insan evladı düşüncelerini değiştirmek gibi bir ihtimali yoktur. O düşünceler kendi akışında geliyor, geçiyor, geliyor, geçiyor. Senin yapacağın şey insanoğlu olarak, eğer ki hayatında başarı istiyorsan, hayatında hedeflerine ulaşmak istiyorsan, bu düşünceleri serbest bırakmak, bu düşüncelere sahip çıkmamak, bu düşünceler benim deyip onlara tutunmadan, evet ben kimim? Ben şahidim. Ben kimim? Bu düşünceler gelip geçer, hayat gelir geçer, gökyüzünde yağmur yağar, bulutlar gelir, kararır, somurtur ama ne yapar? Biraz sonra güneş açar. Güneş açtıktan sonra bu gökyüzü düşünmez. Ay 5 dakika önce yağmur yağmıştı da, bir saat önce gök gürlemişti de, 10 sene önce şimşek çakmıştı da, ben üzülmüştüm de, korkmuştum da, ağlamıştım da, asla bunlar düşünmez gökyüzü. Ne yapar? O anın tadını çıkartır. O an güneş çıkmıştır, o anın tadını çıkartır. O zaman bizim tek bu anımız varsa, geçmişimiz yoksa, geleceğimiz de yoksa, sadece ve sadece bu anımız varsa, sadece bu anda yapabileceğimize odaklanırsak, o zaman biz hedeflerimize varabiliriz. Ama biz geçmişe veya geleceğe takılırsak veya sürekli o aklımızda dönüp dolaşan günde 70 binle 90 bin arasında geçen düşüncelere takılırsak vay halimize ki insanların %97'si ne yazık ki bu şekilde yaşıyor. %97'miz şimdi ve buradamızı ıskalarız. Nerede? Ya geçmişin üzüntüsünde ya geleceğin kaygısında yaşarız ve şimdi ve burada yapmamız gerekeni yapmayız. İşte kıyamet günü yemin olsun ki o Levm eden nefis, pişman olan nefis. Hangisi pişman olan nefis? Bir daha bu dünyaya gelmeyeceğiz. Bir şeyler yapmak istiyoruz. Ne yapıyoruz? İşte ben bunu yaparsam beni ayıplarlar. Ben bunu yaparsam beni eleştirirler. Ya başaramazsam, ya şöyle olursa, ya böyle olursa. Bunlar hep sadece bir düşünce, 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 başka hiçbir şey değil. Hemen sahiplenme onlara. Bırak sal gitsin, sal gitsin, sal gitsin, gitsin, gitsin. Ne kalıyor en son? En son şunu idrak eder insan. Hedefine varmak için seni durduran tek şey ölümdür. Ölümden başka hiçbir şey kendin hariç senin hedefine gitmekten seni alıkoyamaz. Sadece insanlar ne der? Ne bu? Bu bir korku. Sal gitsin. Başaramazsam ne olur? Bu bir korku. Sal gitsin. Bana gülerler. Sal gitsin. Sen öldükten sonra sana gülen insanlar seni 2 gün sonra unutacaklar. Sen öldükten sonra seni eleştiren insanlar seni 2 gün unutacaklar. Ya bunu yapma, bu yaştan sonra bu yapılır diyen, yapılır mı diyen insanlar seni 2 gün öldükten sonra, 2 gün sonra seni unutacaklar. O zaman senin hedefin, senin hayalin bu kadar ucuz mu? Senin hedefin, senin hayalin, senin bu dünyaya geliş amacın bu kadar mı ucuz? Bu kadar mı ucuz korkulara kapılıp da onlardan vazgeçiyorsun? O zaman ne yapıyoruz? Allah bizi bu dünyaya halife olarak gönderdiyse ve Allah-u Teala bize ne diyor? Hayırda yarışın. Hayırda yarışın. Size ne yapmak istediğinizi bilemeyebilirsiniz. Ben kimim sorusuna cevap arıyoruz ya hani insanoğlu olarak. Ne yapmak istediğinizi bilemiyor olabilirsiniz. Ama neden zevk aldığınıza bakın. Neyi seviyordunuz? Çocukken ne yapmayı seviyordunuz? Onu hatırlayın. Neden zevk aldığınıza bakın. Bu bir resim yapmak olabilir, bu bir örgü yapmak olabilir, bu bir benim gibi bir şeyler anlatmak olabilir, bu Kur'an okumak olabilir, bu insanlara yardım etmek olabilir, bu insanlara hizmet etmek olabilir, bu hastalara bakmak olabilir, bu çocuklara bakmak olabilir. Ne olursa olsun herkesin dünyaya geliş bir amacı vardır. Ve biz eğer dünyada her şey, insanoğlu neden hiç huzur bulamayız? Hep ararız, hep ararız, hep ararız. Bir şey yaparız, huzur bulamayız. Bir daha yaparız, huzur bulamayız. Başka bir şey, başka bir şey, başka. Niye hep arayış içindeyiz? Çünkü insan o özünü bulmak ister. Rabbinin onu bu dünyaya yollamasındaki amacı bulmak ister. O amacı bulduğunda işte o zaman nefsi mütmain olur. O zaman onu yaparken mutluluk hisseder. Bunu bir para karşılığında değil, bunu bir ödül karşılığında değil. Bunu sadece ve sadece içinden geldiği için yapar. Bunun hiçbir karşılığında, hiçbir karşılığı olmasa bile Bunu yapıyorsa bir insan, işte onun yaratılış amacı budur. O insana onun karşılığında hiçbir şey verilmeyecekse bile o onu seve seve yapıyorsa, isteye isteye yapıyorsa ve bundan zevk alıyorsa işte senin yaratılış amacın odur. O zaman sen onu yapman gerekiyor ve insanların ne diyeceğini, eleştirilerine, korkularına, başaramayacaklarına, ona buna, bunların hepsi düşünce. Düşünce benim değil. Düşünce sadece geliyor, geçiyor, geliyor, geçiyor. Sadece sahip çıkma. O düşünceye, demek ki bu benim aklım, demek ki bu benim hayatım, demek ki bu benim şöyle, bu benim değil. Senin hiçbir şey değil. Sen değilsin ki. Düşüncen olsun, hayatın olsun, aklın olsun, şu olsun, bu olsun. Sen kimsin? Sen daha Allah'tan gelen ruhu menfuhsun. O zaman sen bu değilsen, sen düşündüğün sen de değilsen, sen o gitmek istediğin hedef var ya, yol. O yolun kendisisin zaten. O yolun kendisisin. Evet, o yolda karşılığında zorluklar çıkıyor. Belki başaramıyorsun, belki şu, ama bu yol devam et. Devam et, kalk devam et, kalk devam et. Bir daha dene, bir daha dene, bir daha dene. Her gözünü açtın. Sabah oldu, uykudan kalktın, baktın ki güneş parlıyor. Senin sağlığın yerinde. O zamandaki Rabbim şükürler olsun. Bugün hedefime ulaşmak için bir gün daha verdin. Ve o hedefin için bir fırsat daha her gün. O zaman oraya doğru her gün bir adım attıkça, bir adım attıkça sen ne yaparsın? O hedefe doğru yol alırsın. O hedefe varmak veya varmamak artık bu bile senin için hiçbir önem taşımayacaktır. Çünkü bu hedefi zaten koyduran da Allah'tır. Onu sana zaten isteten de Allah'tır. O düşünceyi zaten aklına getiren de Allah'tır. O düşünceden sonra bir amel işliyorsun ya, düşüncem yerine gelsin diye. O ameli yaptıran da Allah'tır. O zaman olacak olan olacaksa rahat ol. Teslim ol Rabbine. Tevekkül et Rabbine. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Allahü Teala'dan geldik. Allahü Teala'ya döneceğiz ve Allahü Teala müminlerin vekilidir, Mevlasıdır. O zaman ne yapıyoruz? Kendimize değil Rabbimize güveniyoruz ve istediğimiz yolda bir adım atıyoruz. Sonucunu Allah belirler. Netice Allah'tan. Gayret benden, netice Allah'tan. Neticesinde sadece şu düşüncelere kapılmamak. Yaptım olmadı, yaptım şöyle, yaptım böyle. Bunlar da bir düşünce. Sağ, hiçbirine sahip çıkma. Bu düşüncelerin gelip geçmesine izin ver. Gelsin geçsin, gelsin geçsin, gelsin geçsin. Çok doğal, normal. Üzülmek de normal, ağlamak da normal, başaramamak da normal. Hepsi normal, olması gereken şeyler. Onlar öyle olması gerekiyorsa öyle yaşanıyor. Yaşanacak şey yaşanacak, olacak şey olacaksa teslim ol, sırtını yasla Rabbine ve filmini izle. Bu kadar basit. Allahü Teala inşallah Bu anlattıklarımı önce kendi nefsimde kolaylık ihsan eylesin yapmakta. Sonra inşallah sizin için de bir kapı, bir pencere aralamışımdır. Bu konuda Allahü Teala hepimizi muvaffak eylesin. Beni dinlediğiniz için zaman ayırıp sizden Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı ve bir like atmayı unutmayın inşallah. Size Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.